Cahiller çoğaltmış oluyor. Evet, bu Fatiha meselesi bu Çataltepe'ye götürdü beni. Üstazıma hizmet eden bir de meyzim vardı orada, İbrahim Dede. Hanımı da doğum ebeydi. Çok güzel. Hatta benim kızımı da o dünyaya getirdi o zaman. Efendim, ben çok gencim. Askerden ya önce ya sonra pek iyi bilemiyorum. Efendim, camiye ezana giderken bir pencereme vurur. Hoca efendi ezana gidiyorum. Peki, peki. Hoca efendi kalkar mı? <laughs> Ezanı okur gene gelir, beni alır öyle gider. Şimdi Arabistan'da bir kardeşimiz derslendi de efendim, deve yarışı yapılan Medine'de bir yer var. Müminlerin oraya toplandığı da bir cami var. Peygamberimiz de o yarışlara iştirak edermiş. Hatta Hazreti Ayşe validemize de şöyle arkama dur da sen de seyret dermiş. O caminin Afganlı bir imamı bu sefer bu gidişimizde vazife aldı. Efendim, Hafız-ı Kelam ve müderris. Evet. Ama dedi Hazret çok gencim, sabahları bazı kaçırıyorum. Ne yapayım? Zırlayan saati boş tenekenin üstüne koyacaksın. Yatarken de 3 inna atayna okuyacaksın. Saati de iyi kuracaksın sonuna kadar. Bak nasıl kalkıyorsun falan diye hem güldü, inşallah yapacağım bunu falan. <laughs> Mübarek. Evet.